Merhabalar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Her şey yolundadır. Söz verdiğim gibi katina açılımı yapacağım. Şimdi şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bazı danışanlarım bana mesaj atıyor. Videona ulaşamıyoruz, kısıtlanmış, erişim engeli vesaire diye. Şöyle bir şey duydum. Yorum yaparken lütfen emoji atmayın. Ve bu durum YouTube tarafından spam olarak algılanıyor. Ve bu sefer videolara erişemiyorsunuz. Yani yorum yazarken biraz daha dikkatli olmanızda fayda var diyorum. Sizleri seviyorum. Hadi bakalım ruh kartlarımızı seçelim o halde. Evet. <clears throat> Aklınızdaki kişi niyetiyle kartlarımı çekiyorum. Burada ilişki kategorisi yapmıyorum tabii ki. İlişki tipinize göre uyanları lütfen alın. Her ilişkiye değinmek, her hayatı değinmek çok çok zor maalesef. Bakalım bu da blokajlayan taraf. Gelecek, geçmiş, üst bilinç, alt bilinç. Evet, destek isterse de zaten tekrar tekrar kart çekeceğim. Şimdi Rumi'den de bu kişi için bir mesaj alalım bakalım. İki tane çektim. Keeper destemden de alalım. Evet. Bir de bu açılıma uygun konuşturma kartlarını alalım bakalım. Açılımın sonunda konuşturma kartlarını da açacağım. Şöyle bir düzeneye bakalım. Bu da ruh kartımız. Tamamdır. Evet, hayırlı olsun diliyorum. Şifa olsun. Bakalım öncelikle yelkenli ve sunit geldi. Şimdi. <laughs> Ay, es verdim. Evet, Ariman da geldiğine göre burada gizlilik ele alınması gerekiyor. Oh.
Şimdi canım benim. Burada bu kişiyi blokajlayan durum kişinin öfkesi, siniri olduğunu gösterdi. Şimdi enerjisinde hareket, eylem var. Yani bir yerlere doğru gitmek ya da birilerine doğru gitme isteğinin olduğunu görüyorum. Ancak bir şeye sinirlenmiş olarak göründü bende. Ya bir şeylere kızdı. Aranızda geçen bir muhabbet olabilir. İlişkinin seyrinden kaynaklı olabilir. Çünkü kalif kartı geliyor. Olanı olduğu gibi yansıtmamak gibi, duygularınızı içine atmakla ilgili bir takım sonlanmalar yaşanmış. Baktığın zaman bu ilişkinin bir daha olamayacağını düşünüyor. Bir diğer durum ise burada bir parsadranın gelmesi ve evle ilgili durumlar, ev alım satımı ve ev değiştirme durumları gerçekleşebilir bu kişinin kendi gündeminde. Özellikle burada üçlü bir ilişki içerisindeyseniz söylüyorum. Çünkü bitmesi gerekiyormuş. Yani mecburen seninle bitirmek zorunda kalmış. Çünkü buradaki durumları ve vicdanen kendini çok rahat hissetmediği için ve ilişkinin de gizli olduğunu zaten Ariman bana söylediği için şu anda bitmesi gerekliydi. Çünkü olayları kontrol edemeyecek raddeye getirdim. Bencilliğinden kaynaklı ama. Yani şimdi bu kişi evet ilişkiyi çok fazla sahiplenmiş, hala sahipleniyor. Hala bırakmama enerjisindeki Sunit tekrar ilişkinin canlanmasını da gösterdiği gibi bu ilişkiyi tamamıyla kafasında bitirmiş bir insan değil bu. Gelecek enerjisinde bu kişinin bir sayfasının kapanmasını gösteriyor. Yani hayatındaki bir dönem bitti, artık yenisi başlıyor. Kendine yeni bir sayfa açacak. Belki alışkanlıklarından kurtulur. Belki işte seninle evlidir, boşanma aşamasındasınızdır. Tamam boşanılır ama tekrar belki bir araya gelebilirsiniz. Ya da bu kişi evlidir, evliliği bitecektir. Yani bu durumların mezar kartı bir şey bitirir, tekrar yeniden dönüştürür. Ve bundan kaynaklı da diyor ki bitiyorsa da evet tamam mecburen bitti. Ama birlikte daha iyi bir şekilde ilerlemenize sebebiyet verir. Çünkü iki taraf da hatalarından ders alacak bu açılımda gördüğüm kadarıyla. Çünkü haç kartı bu kişinin şu anda vicdanen çok rahatsız olduğunu gösteriyor. Pişmanlık enerjisinde olduğunu gösteriyor. Geçmişe baktığımda burada bir çocukla ilgili durum var. Belki kendi çocukluğu, belki de çocukla ilgili bir mevzudan kaynaklı olabilir. Şimdi çocukluk travması, çocuklukta yeterli bir sevgi görememe ya da aile bireyleriyle ilgili tam çocukluğunu yaşayamama ya da çok güzel bir çocukluk geçirdi ama şu anda ilişkilerinde tam tersini yaşıyor ve bu durumda ne yapıyor? Gelecekteki ilişkilerini zedeliyor. Şimdi çok pohpohlanma ihtiyacı olan bir kişi bu. Ve bu durumda ilişkide izlediği yanlış politikalardan kaynaklı ilişkiyi inişi çıkışı bir ilişkiye döndürmüş. Yani bir var bir yok. Bir ay varsa bir ay yok. İlişkide Kalif kartı diyor ki zaten alt bilincinde çıktı. Yani bir şeyleri itiraf etmem gerekiyor.
Duygularımı ifade etmem gerekiyor. Bastırılmış duygular var. Eğer duygusu olmasaydı şuradaki vicdan çalışmazdı zaten. Ve aranızda yaş farkı olabilir, kültür, mezhep hiç fark etmez. Hayata 1-0 önden başladıysanız eğer birinizden biri, bu da aranızda bir problem olmuş olabilir. Ama buradaki elmas kartı, ne yaşanılırsa yaşansın, bu kişi sana değer veren biri. Değer veriyor ki seninle bir samimiyet oluşturmuş. Bak burada konfor alanımsın diyor, güvenimsin diyor. Bunun yanı sıra senin güvenliğin, senin sağlığın, senin durumların, bunları merak eden bir kişi görüyorum. Öyle ki stalklama var burada. Yani bir şeyler gitmiş, zaten çok depresif ve hüzünlü bir halde şu anda. Abanoz da geliyor kendisi. Belli ki sıkışmış hissettiğini, işin içinden çıkılmaz bir halde olduğunu ve seni de bu durumun içine sürüklememek için bak duruyor olabilir. Şimdi buradaki mesajları bir almak istiyorum. Dinarların dokuzusu, seni arayan alıcını ara ve çaresizlik içerisinde. Peki kadehlerin sultanı, varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun, uzak ufuklar diyor. Şimdi diyor ki aslında burada bu kişiye gelen mesajda. Burada bir kişi var, yani düşündüğü bir sen var. Fakat diyor bizim durumumuz öyle bir <laughs> uzak ki, öyle olmayacak bir zamanda tanıştık ki şu anda zaten ben kendi alıcımı arasam bile ya da sen olduğunu düşünsem bile bir çaresizlik, bitap haldeyim dedi. Zaten depresif bir yanı var, üzüntülü, kızgın. Kendini o kadar çaresiz hissediyor ki bunları sana anlatamıyor. Çünkü anlatırsa eğer sen onu gözünde düşüreceksin. Bu kişinin bir yandan da çevresi tarafından onaylanma ihtiyacında biri olduğunu sakın unutmayın. Bu kişi kesinlikle bir itibar sahibi olmak istiyor kendi hayatında. Maddiyat olsun, itibar olsun, işte güç olsun, sabitlik enerjisi çok fazla olduğu için bu kişi de hep çevre tarafından onaylanma isteğinde ve bu zamana kadar da onaylandığı için bir şeyleri başarabilen bir kişi. Yani şöyle söyleyeyim, bir dağ var. Evet, o dağı geçmesi lazım. Çünkü onun için bir zorluk. Fakat o dağı tırmanırken şöyle bir çevresine bakar, tırmanayım mı gibisinden bir çevresine bir soru sorar. Onaylanır. Onayladıktan sonra o dağı tırmanır. Böyle bir kişi olduğu için tabii ki sen de burada toksik bir ilişkiyi kabul etmeyeceğin için bu kişiyle ilgili birazcık yorulmuş olabilirsin canım. <clears throat> Zaman zaman kurban psikolojisine girmiş olabilirsin. Sözlerinle bu kişiyi çok fazla canını acıtmış olabilirsin. Çünkü bir noktadan sonra bardağın taşmış. Her ne kadar birbirinize karşı değer verseniz de, Burada sevgili olmasanız bile dostluğun baki kalabileceğini ve ikinizin de birbirine karşı hiçbir şekilde kötü bir düşünceye giremeyeceğinizi gösteriyor bu açılım. Yani diyor ki evet birbirlerine sinirlenebilirler, ağır konuşabilirler, gerekirse kalp kırabilirler ama asla bu kin, öfke kalıcı değil bu iki kişinin arasında. Gizlilik nasihatı neden geldi? Şimdi Ariman'da çok fazla tutku yoğunluğu fazla olduğu için özellikle söylüyorum. İlişkinin seyri tutkular üzerine gitmiş ve arzular üzerine gitmiş olabilir. Zaten Sunit'le geldiği için tutkulu bir aşktan bahsediyor. Size karşı duyduğu kesinlikle bir aşk. Ve bu aşk gerçekten onu birazcık çıkmaza sürüklemiş. Halletmesi gereken meseleleri olabilir. Zaman zaman vicdan yapmış seninle ilgili. Diyor ki ilişkiyi birazcık gizli tut. Gizli tutman gerekiyor. Bu gizlilik tabii ki ilişki tipine göre alabilirsin. Üçüncü kişiler yüzünden bitiyorsa, mesela bir yerde oturuyorsun ve aranızda bir sıkıntı yaşandı değil mi? Bunu gidip üçüncü kişiye anlatma. Çünkü o üçüncü kişi senin kafanı karıştırabilir ya da karşı tarafın kafası karışabilir. Ne oluyor? Gün sonunda ikiniz birbirinize dalışabilirsiniz. O yüzden buradaki nasihat birazcık gizlilik içerisinde ilişkinizi sürdürebilmeniz. Bunun dışında zaten bu bir yasak ilişki ise tekrar tekrar söylüyorum, ilişki gizli olarak devam edecek. Ancak buradaki tek sıkıntı kişinin dünyevi zevklere olan düşkünlüğüyle kafa dağıtması. <clears throat> İşte gezmek olsun, tozmak olsun zaten bir eylemsel bir hareket enerjisindeydi. Sadece tek blokajladığı durum sinirinden ve öfkesinden dolayı sana adım atamaması. Peki ben biraz daha Katina'dan destek alacağım. Sana ne konuda öfkeli ya da bu kadar çok yoğun duygular hissettiğin bir kişiye karşı neden kendini kapatıyorsun? Balık, zara, köpek, yatağan. Evet. Sadakat bir temel unsur. İkincisi sosyal ortamlar. Şimdi arkadaşlarınız yüzünden aranız bozulmuş olabilir. Bir arkadaşınızla özellikle kavga ettiyse ve o arkadaşınızı hiç istemiyorsa bu kişi, ya sosyal ortamlarını hiç sevmiyor. Kendi zaten kapalı bir kutu gibi düşünün. <clears throat> Yani bu kitabı kişiyi kitap gibi düşün. Açıp okuyacaksın ve o şekilde anlayacaksın. Çünkü senden sakladığı başka bir hayatı da olabilir. Gizlediği duyguları da olabilir. Hayalperest bir kişi. Yani yükseleni balık olabilir bu kişinin. Bu arada balıkla geldiği için söylüyorum. Hava elementiyle, gerçi toprak var burada. Boğa, Başak, Oğlak da olabilir bu kişi.
Onun dışında Mars'ı Koç ve Aslan olabilir. Biraz zıt güç <laughs> zehirlenmesi yaşadığını da söyleyebilirim. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Neden diye soru sorduğumda bu kişinin hayatıyla ilgili yeni bir sayfa açmak istediğini ve bu sayfayı açarken de maddiyatta biraz ferahlamak istediğini görüyorum. Ve bu durumda para ikiye bölünmüş. Belki ikiye bölündüğü başka kişiler var. Belki birilerinden de destek bekliyor olabilir. Çünkü bu kişinin kesinlikle bir taşınma işlemleri görünüyor. Bu taşınma işleminden sonra yeni bir sayfa açacak kendisine ve o zaman belki de sana gerçek duygularını açıklayabilir. Buradaki zaten kişiden sen alırsın hal ve hareketlerinden seni ne kadar sevip sevmediği, sevgi boyutu tartışılır elbette. Ama burada seni belirsizlikte ve kararsızlıkta bırakıyorsa orada da anlaşılır neyin ne olduğu. Sadece birazcık pohpohlanmaya ve övülmeyi çok sevdiği için sana birazcık bencil gelebilir veya narsist gelebilir bu kişi. İlişkinin dinamiği <laughs> ya toksik bir ilişki diyemeyeceğim ama biri sürekli ön planda olmak istiyor. Diğeri ise diyor ki hayır sen ön planda olamazsın, ikimiz ön planda olacağız. Yani ne yapıyorsak ikimiz birlikte yapacağız. Sen tek yapamazsın. Yönetmeye çalışırken de evet onaylanmaya ihtiyacı var. Övülmeyi seviyor dedim. Ama bir yandan da diyor ki tamam bak bir yere kadar. Bu kadar çok eleştiri ya da bir sözün altında da kalamam. Bak sinirlenirim. Ama tek güzel yanı ilişkiyi çok güzel sahiplenmesi. Bunun dışında şimdi nankörlük yapabilir bazı konularda. Yani şöyle, sadakatten bahsediyorum. Sadakatten kastım illa aldatılmak değildir. Verilen sözü tutmamak da bir sadakatsizliktir. Bunu her zaman söylerim zaten. Size bir söz verip yapmıyorsa burada da birazcık kendi başına buyruk bir enerjisinin olduğunu söyleyebilirim. Yani onu korkutan aslında çok da bir durum yok. Sadece birileri sanki sizin aranızı bozmuş ya da bozduğunu düşünüyor. Bozacağına inanıyor diyelim. Peki ben bir Kipper destemden alacağım. Biraz daha detaylı. Patika ve yol, düşünceler. Nereden tutsam da nasıl bir yola çıksam diye düşünüyor kesinlikle. Yani bir çözüm üretmeye çalışıyor. Neyle ilgili peki? Neyle ilgili bir düşüncem var? Çok düşünüyor bir şeyleri. Yüksek onur. Az önce söyledim. İtibardan bahsettim. Güçten bahsettim. Bu kişi güç kazanmaya çalışıyor. Peki bu çevreye mi yoksa size karşı mı?
Beklenmedik gelir ve adliye. Çevreyle ilgili. Ya noterli bir işi var, ya hani bir şeylere imza attı, bir yerlerden bir para bekliyor ya da mahkemesi var ve bu mahkemeden para talep edildi. Bu bir nafaka olabilir, hak hukuk olabilir, işte o benim hakkım, bu senin hakkın. Bu şekilde bir hayatı düzene sokmaya çalışıyor. Yani konu sizinle ilgili bir durum değil. Hani adliyedir, kendi başına bir şeyler yapmıştır, oradan çıkmayı bekliyordur gibi. Belki kefaretli çıkar. Bunlar da gün yüzüne şey olabilir. Yani ileriki dönemlerde olabilecek şeyleri söylüyorum. Bunları düşünüyor çünkü. Ve bu kişi bir yerlerden kurtulduğu an o negatif enerjiyi, çünkü depresif demiştim. O negatif enerjiyi böyle kendinden arındırdığı an, bak Rumi diyor ki kendi istediğini alıcını ara diyor. İşte o zaman ben alıcımı arayabilirim, istediklerimi net bir şekilde ifade edebilirim. Peki. Rumi'den bir mesaj daha alalım o halde. Topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın dedi. Değnek beşlisi geliyor. Fikir ayrılıklarına sürekli zıtlaşarak devam edemezsiniz. Burada egolar daha fazla yükseğe çıkar. Ve diyorum ki hani sizin konuşma tarzınız olabilir. Bazen yumuşak davranmışsınızdır, anaç davranmışsınızdır, bir yere kadar sabretmişsinizdir. Keza kendisi de öyledir ama bir noktadan sonra artık bardak taştı ise özellikle burada sürekli bir kendi hayatınızın hani şey deriz, sen kendi hayatını zor mu zannediyorsun, benimkini dinledin mi? İşte bu bir aşık atmaktır aslında. Bu tarz bir iletişim diliniz varsa, bir tek sen mi üzüldün, bir tek senin hayatın mı zor, benimki de zor, ben nelerden geçtim gibi gibi türetiyorum. Konuşmalar gerçekleştirdiyseniz burada egolar devreye giriyor. Bunu yapmayın dedi. Dinarların dörtlüsü, gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim. İşte o konuşmadan sonra bak direkt ikiniz de birbirinizi kapatıyorsunuz. Kendi kalenize geçiyorsunuz. Kendinizle ilgili hiçbir şeyi paylaşmıyorsunuz. Bir izole, yalnızlık durum söz konusu burada Rumi'nin verdiği mesajda. Peki, o halde ben Katina'dan sonuç kartı almak istiyorum. Bu ilişkinin nereye doğru gitmesini istiyor. Şu mezarın üzerine yerleştireceğim. Çünkü gelecekle ilgiliydi. Kalp, yılan Yol. Aral. Aral <laughs> en güzel enerjidir. Çok severim. Hem başarılıdır. Yol nereye gidiyor biliyor musunuz? Hem başarıya, hem itibara, hem de sadık bir enerjiye doğru gidiyor. Çok iyi bir aile babası ve bir anneyi temsil ettiği gibi. İzleyenler için söylüyorum. Burada size birbirinize karşı düşmanlık yapmış olabilirsiniz ya da dışarıdan bir düşmanlık görmüş olabilirsiniz. Çünkü yumuşak kartlarla geldiği için söylüyorum. Bu kırılan kalpler onarılacak. Ve bu bencil enerjiden çıkacak yavaş yavaş, işte dediğim gibi bu karanlık enerjiden çıkıp kendini böyle biraz daha iyi tanıyacak ya da sana kendini daha iyi anlatabilir. Belirli işte maddi bolluğa girdiğinde kendini daha konforda hissedebilir. Bunlar erillerin yaşamsal olarak stres yaptığı şeylerdir. Kalp kartının gelmesi zaten hani ilişki çok güzel bir evreye geçeceğini gösteriyor. Peki o halde Kipper'dan da alalım bakalım. Kur yapmak. <laughs> Biraz flörtöz yaklaşacak ama size. Hani iletişim var mı diye soranlar için diye söylüyorum. Biraz kur yaparak, işte flört ederek tatlı tatlı böyle iletişim kuracak gibi görünüyor. Ayrıcalıklı kadınsın çünkü sen onun için. Yani burada statün olsun, işte hayata bakış açın, duruşun, her şey ya, bütün donanımından kaynaklı ayrıcalıklısın onun için. Hani klasik bir tabiri vardır ya, sen benim için farklısın gibi. <laughs> Onun için de gerçekten öyle bir konumdasınız. Yani hiç fark etmez. Hayatında bir kelimen, bir davranışın onun belki kendi içine çok hoşuna gitmiş olabilir ve seni bu şekilde sınıflandırmış olabilir. Ama bunu sana yansıtmamıştır belli ki. Açılımda da yansıtmadığını görüyorum. O halde bakalım buraya. Zahmet ve emek. Biraz daha zahmet, emek, vakit ayırmak, birlikte paylaşımlarda bulunmak ve destek istediğini gösteriyor burada. Bu kişi seni hayatından çıkarmaz canım benim. Sadece biraz daha emek vermesi gerektiğinin farkında. Keza senin de emek vermeni istiyor. Eminim sen de bu emeği kendi çapında vermiş olduğunu düşünüyorsundur. Ama burada önemli olan iletişim diliniz. Rumi'nin verdiği mesaj çok iyi değil. O yüzden ego yerine güzel hisleri ve düşünceleri aktarmak çok daha iyidir. İtiraflaşmak çok iyidir. Bakın burada diyor ki itiraf et. Bastırılmış duygularla hiçbir ilişki ileriye gidemez çünkü. Peki o halde bu gelecekle ilgili Rumi'den bir mesaj alacağım.
Yarın deme nice yarınlar geçti dedi. Bilge kendine ait kandili olan kişidir. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım. Kadehlerin padişahı kupa kralına denk gelir. Zaten Aral'da su grubuna mensuptur. Yani hemen hemen aynı denk geldiler. Şimdi bu kişi zahmet ve emekle zaten bir şeylerin ümidini yitirmiş gibi gözükse de şu anda zamanla bu düşünceden artık çıkacak. Çünkü olaylara artık objektif bir şekilde bakacağını görüyorum. Yani iki kişi içerisinde empati yaparak hem kendi hem senin empatini yaparak değil de işte ben üçüncü kişi olsam bu ilişkide nasıl yapardım ya da nasıl bakardım gibisinden bir düşünceye sahip olabileceğini, kendi iç benliğine dönebilir, içsel yolculuğuna çıkabilir. Burada bir şeyin anlamını bulmaya çalışıyor olabilir. Mesela sen onun hayatına neden geldin ya da sen onun hayatına ne kattın? Bunları da bak anlayabilir. Hayatına ne kattın ya da ne eksilttin? Bunları ölçtüğü zaman zaten ilişki bir şekilde bir yere gider bu kişinin nazarında. Ve gördüğüm üzere bu kişiyle bir tamamlanma yoluna geçebilirsiniz. Artık bu tamamlanma belki işte bir arada devamlı birlikte olursunuz. Artık birbirinize sevgi ve saygı içerisinde devam edersiniz. Evlilik olur, nişan olur, aynı evi paylaşmak olabilir. Kesinlikle burada bir tamamlanma enerjisinde olduğunu görüyorum. Tabii anlık enerji dinlemeyi de tabii ki unutmayın. Anlık enerjisi önemli çünkü. Bunlar ileriye yönelikti. Şimdi gelelim bakalım konuşmalara. Hayat bana ağır geliyor. Zorluklar içinde kendimi bile taşıyamazken seni taşımamı beklemen ruhumun daralmasına sebep oluyor. Bu seninle bir gelecek istemediğim anlamına gelmez. Nasıl yapacağımı bilmediğim anlamına gelir. Zamana ihtiyacım var dedi. Senin bana güvenmen ve cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiler. Sana layık olmak istesem de özgüven problemlerim var. Başarısızlıktan korkuyorum dedi. Ah canım benim, şunu da şöyle üstüne bir yerleştireyim. <laughs> Bana olan ilgin, şefkatin, sevgin ve anlayışına çok mutlu oluyorum. Sen ruhumu neşelendiren tek kadınsın. Açılıma çok uyumlu gelmesi o kadar hoşuma gidiyor ki enerji demek ki burada dört dörtlüktür. Seviyorum sezgilerimi ve enerjimi. Sizlere de şifa olsun diliyorum. Bütünün hayrına olsun en güzeliyle. Hayat bu zorluklar olur, sıkıntılar olur, sınavlar olur. Yani en önemlisi birlik olmak, yani bütünlük olmak. Ben de şu kişiden şunu aldım. Bu kişinin desteklenmeye kesinlikle ihtiyacı var. Ve bu noktada siz bu kişi için ayrıcalıklısınız. Çok bitebilecek bir ilişki olarak görmedim açıkçası. Hakkınızda hayırlısı olsun diliyorum. Sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.